Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağım. Evet arkadaşlar, yeni dersten çıktım. Yorgunum. Hem de çok. Yeni etkinlik gelmemiş. Of, yeni elmas kapmaca da var. Onu oynayamamıştım dersim yüzünden. Kulüpten kimler çevrimiçi acaba? Bana 4 aydır çıkmıyor. En son çıkan 8 bit. Mary J. Babamın telefonunda en son karakter. Dondurmadaydım ders yaparken. Ah. Emzimiz var ama rakipte de Jesse. Herkes öldü lan onlardan. Bir tek Tik yaşıyor. <laughs> Vallahi yazık rakibe. Lan ben ölmeyeceğimi sanıyordum. Dörtlük lan bizim adam. On konu ultisini açsa öldü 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 öldü. Emzi öldürdü lan. Hayır Emzi öleceksin. Kaç. Dörtlüksün. Onlar ikilik. Jesse mi iki? Yok, Jesse birlikmiş. Lan Jesse sen kimsin? Yani ya. Orada yok var takım. Ben direkt ultimi atacağım o tike. Oha altı. Altılar. Ya Tik nasıl ölmez ya? Tik nasıl ölmez? Koskoca Rico'nun ultisi nasıl bir Tik'i öldüremez? 10. seviye de değil Tik kesin. 10. seviye olsaydı bir yıldız gücü falan olurdu.
Altılık olmuş. Full altı ya. Öleceksin. Dokuzlar mı onlar mı? Bilmem kaçlar işte. Ha beni öldürseler 9 olacaklar. Ben ölsem rakip 9. Emz lütfen uzaktan alamıyor musun şu adamı? Ya nasıl ölmez 8 bit ya? Ya. Ya öldün öldün zaten, bitti maç. Sokuk. Adamlar. Tik 7. seviye. Bildim. Nasıl bildim? Çünkü kolay yani, adam nasıl ölmedi orada benim ultime? Ben bu adamım. Ben 8 bit seçeceğim, şimdi kaybedeceğiz. Jesse'yi seçeceğim, yine kaybedeceğiz. Tik seçeceğim, yine kaybedeceğiz. Çünkü takımım her zaman eziktir benim. Bu benim en iyi özelliğim. Takımım her zaman eziktir. Pas atmayı bilen olur, evet, takımımda pas atmayı bilen oluyor. Pas atmayı bildiği için takımın en Aruz e-sport Aruzami gibi değil ya, Aruzami değil ya. Bir de Aruzami ha. Filimiz öldü. Daryl'ımız da öldü. Daryl'ımız da öldü. Nasıl bildim? Zaten ölmüştü. Ölen adamın öldüğünü bildim. Daha ölmemişti ama öldüğünü bildim. Çünkü öldü. Gole gidiyoruz ama gol olmayacak. Diyoruz. Gol. 1-0 öndeyiz. Arkadaşlar yani az önce video çektim, onu kaydetmek istemedim çünkü neden? Kaydedemedim. Çok uzun sürdü. Kaydedemeyeceğimi bildiğim için kaydetmedim. Zaten kaydedemeyecektim. Ondan dolayı yani dedim ki o videoda arkadaşlar yani Bravo, isterseniz Brawl'ı sileyim, yani Brawl'ı silmemi istiyorsanız sileyim. Başka oyun oynarım. İsterseniz başka oyun yükleyeyim, Brawl'ı sileyim. Çünkü 21 karakterim var ve 9000 kupayım. 9000 kupalardayım. Lavingel kutu.
Levin. Baksanıza şu hesaba bak. Karakter sayısı. Dur bir. 21. Kupa sayısı 9155. En yüksek kupa 9157. Allah'ım. Az önce bir maç kaybettiğim için olanlara bak. Bir maç kaybettiğim için eksi 9 yedim sanırım. Aa, karakter çıkmadı. Ben bunu zaten çok alışım. En çok alışık olduğum şey savaş kutularından. Az önce de büyük kutu açtım. 30 elmas, 31 elmasla. Çıkmaz tabii ki de. Ya YBC'nin kardeşi Ebrar var ya, o onun hesabında bile, onun hesabı 1610 kupa ve Leon'lu Mortis'li. Bir de onlar kupa kasmıyor. Şansa bak ya. 1610 kupa ve 26 karakter. Rüzgar vs Aras bak 8188 kupa, ben 9155 kupayım. 25 karakter. Frank, Piper, B, Super Tara. Şuna bak ya. Bu benim yani diğer tabletteki hesabım 10 karakterli. Carl var. En son çıkan Carl. En son Bro aldım. Kupa oyunundan almıştım. 220 kastımım bundan. Bunlar ise 78. Ne yapayım arkadaşlar? Yani işte oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazın. İsterseniz istediğiniz oyunu yükleyebilirim. Yani Çarkıfelek var. Çarkıfelek'le Brawl ya da PUBG. Ya da PUBG'm yani çok kötü. PUBG iyi oyun. Çok sevdiğim bu oyun ama benim PUBG yani benimkisi hep bug'a giriyor falan. Kanalımı göstereyim. Kanalıma bakayım aslında.
Oyununda. 7 abone 8 video. Balkonumu göstermeye çalışmak. Yani 2 gündür hep aynı. Yani yüzüm herkese açık, evet. Kafa topu bunu yükleyeyim şey yapamamıştım. Brawl Show. Kafa topu işte onu neden yapamadım anlayamadım. Yükle. 6 gün önce, 6 gün, 5 gün, 2 gün, 3 gündür video çekmedim. Bir ay, 4 haftadır video çek, 3 haftadır video çekmedim. Ne oluyor ya? Tablet bak. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve kanalıma like atmayı unutmayın.